Merhaba arkadaşlar, bugün el açması börek yapıyoruz. Ölçü olarak ben bir su bardağı ölçü kullandım. Ama daha az börek olsun istiyorsanız, daha az çıksın istiyorsanız siz çay bardağı, çay bardağını ölçü olarak alabilirsiniz. Malzemelerim şu şekilde: bir su bardağı suyumuz var, bir su bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı sütümüz, bir tatlı kaşığı tuzumuz ve kabartma tozumuz var. Aldığı kadar da un kullanacağız. Yumuşak bir hamur olacak. Sıvı yağ kullandığımız için de kolay açılan bir hamur olacak. O zaman başlayalım. Sıvılardan başlayalım. Suyumuz, sütümüz, sıvı yağımız ve yoğurdumuz. Bunları güzelce çırpıyoruz. Şimdi ununu ekleyeceğiz yavaş yavaş. Tuzunu ve kabartma tozunu ekleyeceğiz. Yoğurmaya başlayacağız. Unu ve kabartma tozunu ekle, eleyerek yoğurmaya başlayabiliriz. Kabartma tozumuzu da ekleyelim. Tuzumuzu ekleyelim. Ve yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz olmak üzere arkadaşlar. Ben tezgah aldım daha iyi yoğurabilmek için. Ee, bunu şimdi yoğurdumuz kaba koyacağız ve yaklaşık kırk dakika falan dinlenmeye bırakacağız. Dinlendikten sonra açmaya başlayabiliriz. Bu arada iç harcını hazırlayacağız. Hamurumuz dinlenirken iç harcımızı hazırlayacağız. Patateslerimizi önceden haşlamıştık. Şimdi soğan kavuralım. Biraz sıvı yağ. İki tane soğanımız var. İnce ince doğradım. Kısık ateşte soğanımızı kavuracağız. Biraz daha sıvı yağ ekleyelim.
Soğanımız kavruldu. Şimdi üzerine biraz tuz ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Şimdi bunu patatesle buluşturacağız. Daha öncesinde haşlamış olduğumuz beş tane patatesimiz vardı. beş orta boy patates. Buna kavurduğumuz soğanları ekliyoruz. Biraz karabiber tercihe göre. bir bir buçuk çay kaşığı kadar da pul biber koyacağız ve karıştıracağız. Hamurumuz dinlendi arkadaşlar. Şimdi bunu küçük küçük bezelere ayıracağız ve açmaya başlayacağız. Bu hamurdan yaklaşık bir buçuk iki tepsi çıkıyor. Ama dediğim gibi siz ölçülerini biraz küçülterek daha az çıkartabilirsiniz. Bunu yapıp dondurucuya da atabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde çıkartıp ısıtırsınız. Hamurumuzu açmaya başlayalım. Biraz merdaneyi büyüttükten sonra oklavaya geçeceğim. Daha kolay olsun diye. Unumuzu alalım şuradan. Hamurda sıvı yağ olduğu için açması çok kolay bir hamur. Yani hiç bilmeyen birisi bile açabilir.
Tamam. Yufkamız hazır sayılır. Evet, hazır. Bu kadar büyüklük bence yeterli. Son bir kez daha açalım. Yapışmaya da başladı zaten. Bence yeterli. Şimdi bu hamuru dörde böleceğiz bıçak yardımıyla. Hamurumuzu dörde bölüyoruz. Hazırladığımız iç harçtan kenarlarına koyuyoruz. Yalnız hamurun içine yağ koymuyorum ben bu hamurun içine, yufkanın içine. Çünkü zaten hamur yağlı bir hamur. Gerek kalmıyor. Daha fazla yağ almasına gerek yok. Kenarlarına bu şekilde patateslerimizi koyuyoruz. Tam kesememişiz. Bu şekilde. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Gül böreği, gül böreği şeklinde sarıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizeceğiz. Bir yufkadan dört tane börek çıkıyor. Çok büyük değil yufkalarımız. Diğer yufkalara da aynı işlemi yapıp uygulayacağız. Birinci tepsimizi açtık. Doldurduk. Üzerlerine sadece yumurta sarısı sürüyorum. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz ya da susam. Buna çörek otu yakışıyor gerçi. Sadece yumurta sarısı sürüyorum. Fırını yüz seksen derecede ısıttık. Üstü ve altı kızarana kadar pişireceğiz. Böreğimiz fırından çıktı. Biraz soğumasını bekledik. Şu an servise hazır. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun.